Hasan bir düş kurar Hasan Dağı'nın eteklerinde. Çocukça bir düş. Gün olmaz, güneş olmaz, yarın olmaz düşlerinde. Düşler çizgi çizgi olur da yüzünde, bir türlü umut olmaz. Bakar köyüne Hasan Dağı'nın eteklerinden Hasan. Bakar bakar da durur. Düş kurar, düşler kurar, kurar da durur. Köy durur, köylü durur, taşlı yollar durur, susuz çeşmeler durur. Ama durmaz düşleri Hasan'ın Hasan Dağı'nın eteklerinde. Sadece Hasan'ın değil, Ramazan'ın da düşleri vardır, Mehmet'in de, Zehra'nın da, Hatice'nin de. Bu çocukça düşlerin hepsi okumak üzerinedir. Okumak, polis olmak, mühendis olmak, doktor, öğretmen olmak. Annelerin de düşleri vardır, babaların da. Velhasıl Anadolu'nun tam ortasında, Hasan Dağı'nın eteklerinde, Aksaray'da bir Dikmen köyü vardır. İşi yoktur, aşı yoktur, yolu yoktur, okulu yoktur, sağlık ocağı yoktur. Ama düşleri vardır Dikmenlerin, kurulur Hasan Dağı'nın eteklerinde. Çaresizdir Dikmenler. Çünkü artık köy umutlara, çocukça düşlere çiçek açmaz, açamaz. Ya okumaktır çare, ya da gençliğini çöplerde kağıt toplayarak geçirmektir.
Genellikle İstanbul'da kağıt toplayarak yaklaşık halkın ilkokul sekizden çıkıp yaklaşık altmış yaşına diyeyim. Yüzde doksan beşi İstanbul'da kağıt toplayarak geçinir. Genellikle temel geçimimiz budur.
Yani yaz kış hiç fark etmez yani. Yazın da gidiyoruz, kışın da gidiyoruz. Devamlı İstanbul'da kağıt topluyoruz biz.
Bir şeyimiz yok, neyimiz yok, çiftimiz yok, yerimiz yok, arsamız yok. Öyle çöpte işte çalışan gelirse bir, bir de çocuğumuz onu un alır yeriz işte.
Gidiyorum işçilik yapıyorum mesela bir ay iki ay çalışıyorum. Ondan normal şartlarda. Onu getirip yiyoruz işte, tekrar geri gidiyoruz.
Orada hayat şartları zor. Çünkü devamlı çöpün içindesin. Devamlı akşama da çöp karıştırıyorsun.
Bizim yanımıza gelseniz bizim çayımızı da içmezsiniz. Yemeğimizi de yemezsiniz. Üstümüzde yarım metre kir, ayaklarımız yarılgan, ellerimiz battı.
Mesela ben Ankara'da çalışıyorum, aynı kağıt işi yapıyorum abi. Orada hastaladım, iki hafta olduydu gideli. Hastaladım, tekrar geldim. Doktor yani mikrop kapmışsın diyor yani.
Omuzlarıyla çöplükte çalışırız. Burada yeriz, İstanbul'da kağıt toplarız. Burada çalışırız, yeriz.
Gece her türlü şey oluyor. Adam içiyor, ne, ne bileyim, kafası bozuluyor, geliyor sana çatıyor. Sen de ekmeğin şeyine hiçbir şey yapamıyorsun.
Biz bir çöpte çalışan bir insanız. İki ay İstanbul'da kalıyoruz. Bir ay burada kalıyoruz. Onu bir yiyip gidiyoruz. Ondan sonra geri gidiyoruz. Bizim yani normal bir yaşantımız yok.
Bir söyle bin aşık derler ya, böyle türküler söylenir Dikmen Köyü'nde. Zaten benim bahtım kara, ne yapayım kırık zara, gönül düştü nazlı yara, can dayanmaz Hasan Dağı. Hasan Dağı iki çatal, ortasında güller biter. Senin derdin benden beter, ben dayandım Hasan Dağı. Her daim sözler verilir Dikmen Köyü'ne. Ama söz durur, Dikmen Köyü durur, taşlı yolları durur, susuz çeşmeleri durur, bitmeyen sağlık ocağı durur.
Başta su yok. Artı sağlık ocağımız yok. Yollarımızın düzeni hiç yok.
Bura hiç yani Türkiye haritasında bile belki de şu anda görünmüyor yani belki de yani.
Ne öğrenmişti bu köyde otururuz, suyumuz yok, bir şeyimiz yok. E, yiyeceğimiz yok, içeceğimiz yok. Ne öğrenelim haydi burada? Hiç bakan yok, çeken yok köye.
Yollarımızın durumunu görüyorum. Ankara iki yüz elli kilometre böyle bir köy gördünüz mü? Görmediniz değil mi? Ha, böyle bir ızdırap gördünüz mü köyde? Bir tane odada, bir odada on tane çocuğuna yatıyoruz. Karı koca aynı yerde.
İki odada biz on kişi, sekiz kişi kalıyoruz sadece iki odada. Banyomuz yok, mutfağımız yok. Hiçbir şeyimiz yok bizim. Her şey iki odada bitiyor.
Zehra okumak istiyor, bu kaderi yaşamamak için. Ramazan okumak istiyor, bu kaderi yaşamamak için. Hasan, Mehmet ve daha niceleri. Ama söz durdu, Dikmen Köyü durdu, taşlı yolları, susuz çeşmeleri, bitmeyen sağlık ocağı durdu. Ama durmadı Dikmen Köyü'nün düşleri. Kimi zaman bir ağıt olsa da bu düşler, kimi zaman düğün oldu Dikmen Köyü'nde kadere inat.
Dikmen köyünde kadere inat söylense de türküler, bir gün ona uzanacak ışığı bekliyor bebek yüzler. Artık kalem tutmak istiyor. İstiyor ki köyünde çiçekler açarken, kuzular melerken, rüzgar eserken, kar yağarken her daim yansın ışığı. Ve bu ışık dallansın, budaklansın, sarsın dört bir yanı. Ve bebek yüzler bu ışığın altında geleceğe yürüsün. Yürüsün yolları aydınlata aydınlata. Doktor olsun, mühendis olsun, polis olsun, subay olsun, öğretmen olsun.
Ben hepsini, birinin doktor olmasını, birinin hemşire, birinin polis, yani her, her şey olmasını istiyorum. Yani ondan bir gurur duyarım ben. Çocuğum polis olsa, öğretmen olsa gurur duyarım. Çünkü öğretmenlik kutsal bir görev yani.
Kız çocuklarım okumadı, oğlan çocukları okudu, beşi bitirdiler. O vakit işte bu şeyler açılmadıydı taşımarayı okul. Beşi bitirdiler, onunla da ameleliğe başladılar.
Saldı da biz okumadık kendimiz. O vakit işte mal maşatla su, su çekeceğiz diye.
Biz ilkokulu zor okuduk. Yani hayat şartlarımız kötüydü. Çünkü okuyacak yerimiz yoktu. Çünkü beşinci sınıfı zor bitirdik biz burada. Okusak da anamız babamız okutmazdı yani. Okutma imkanları yoktu. Okul yoktu.
Onu çocuklarımı okutmak istiyorum. İkisi çıktı, ikisi okuyacak. Biri bir çocuk, bir kız çocuğum. Kendim de okumadığıma çok pişmanım.
Artık bu ışık yandı. Dokuz ışığın dokuz ışığıyla nurlanan ülkücü gençlik, ilk ışığın meşalesini Dikmen köyünde yaktı. Ve dokuz ışığın yiğiterleri binlerce ışığa yol olmak için yola koyuldu. Geleceğe giden yolun okuldan geçtiğini bilen Devlet Bahçeli'nin önderliğinde büyük bir proje başlatıldı. Okulsuz her köye bir eğitim konağı sloganıyla başlatılan bu proje, Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı'nın organizasyonuyla yürütülecek.
E, bu okullardaki amaçladığımız e, hedef e, Türkiye'de hiçbir köyün okulsuz kalmaması ve bu köylerde yetişen, e, gelişen, büyüyen gençlerimizin daha sağlıklı şartlarda eğitim ve öğretim hayatlarını sürdürebilmeleridir. Bu özellikle Aksaray'ın Dikmen Köyü'nde yapacağımız e, ilköğretim okulu, e, yani burada birinci okulumuz, e, ülkücü genç arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin, camiamızın özellikle destekleriyle ve e, ortaya koyduğu çabayla gerçekleştirilecektir ki şu anda o e, yürümektedir, gerçekleştiriliyor. Ama Bu bizim aynı zamanda geleceğe verdiğimiz değerin, geleceğe verdiğimiz önemin de bir göstergesidir. Geleceğin e, sağlıklı nesillerle ancak inşa edilebileceğini ve iki bin yirmi üçün lider ülkesi Türkiye'nin de ancak sağlıklı nesillerin elinde gerçekleştirilebileceğini bilmekteyiz. Ve bu bilgiyle beraber de bu bilgiye dayalı olarak da gereken uygulamaları elimizdeki şartlar nispetinde de ortaya koymaya çalışıyoruz. Bunu sadece Türk milletinin bir ferdi olmak, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmakla izah edebileceğimiz bir davranış değil. Bu aynı zamanda bizim ülkücü kimliğimizin de gereği olarak yerine getirmemiz gereken bir sorumluluk olarak değerlendirilmelidir ve böyle bu şekilde bakılmalıdır. Ee, ülküdaşlarımız da, e, ülkü ocaklarda e, bu şekilde değerlendirmekte ve bu kampanyaya, bu projeye e, sahip çıkmaktadır, destek vermektedir. Gelecek için inşa edilen bu kutlu yolda her vatandaşımızı bir adım atmaya davet ediyoruz.
dokuz bölgede dokuz adet eğitim konağı şeklinde hedefi konan bu proje, ülkücü hareketin yüz akı olmaya aday bir proje. İşte bu yüzden Oğuz Ata ismi verildi bu aydınlıklar ocağına. Oğuz Atası gibi olsun diye bebek yüzler. Artık Dikmen Köyü'nün çocukları Oğuz Ata İlköğretim Okulu'nda ülkesi ve milleti için çarpan yürekler olacak.
Bu projeyi bu köye getirmemizin en büyük sebeplerinden birisi köydeki eğitim seviyesinin, okuma yazma seviyesinin çok düşük olması. Köyde okuma yazma seviyesi, yani bu köyde geçtiğimiz günlerden, yani geçtiğimiz yıllardan bugüne kadar topladığımızda iki tane üniversite mezunu insan çıkmış. Aşağı Dikmen'in ve yukarı Dikmen'in toplam öğrenci sayısı yüz altmış dörttür. Bu öğrencilerin e, büyük bir oranı Taşpınar kasabasına taşımalı olarak gidiyordu daha önceden. Allah izin verirse önümüzdeki döneme bu projeyi yetiştirip öğrencilerin taşıma derdinden kurtarıp kendi evlerine yakın olan mesafede okul hayatına devam etmelerini sağlayacağız. Adana yoluna okulumuzun toplam uzaklığı beş kilometredir. Bu beş kilometrelik alana yolun sağ ve sol kısmına bir ağaçlandırma çalışması yapmayı düşünüyoruz.
yüz yetmiş çocuğun eğitim göreceği Dikmen Oğuz Ata İlköğretim Okulu'nda sadece çocukların eğitimi düşünülmemiş. Aynı zamanda eğitim konağı ebeveynlerin de sosyal ve kültürel etkinliklerine imkan verecek şekilde planlanmış. İşin sanat ve mimari yönü de ihmal edilmemiş. Selçuklu mimarisinin özelliklerini taşıyacak olan Oğuz Ata İlköğretim Okulu'nda Dikmenli çocuklar Türk sanat ruhunun incelikleriyle bezeli bir eğitim kurumunda geleceğe hazırlanacak. İşte bu amaca hizmet için Oğuz Ata İlköğretim Okulu'nun temeli projenin fikir babası Devlet Bahçeli tarafından on altı Temmuz iki bin onda atıldı.
Dikmen köyümüzden yakılan meşaleyi çok önemli ve kutlu görüyorum. Ortaya çıkan aydınlığın çevreyi ışıtacağını ve buradan güç alarak hiç sönmeyeceğine inanıyorum.
Umutları Hasan Dağı'nın dik başlı gölgesine gizlenmiş olsa da Dikmen Köyü yeni düşlere gebe. Hasan'ın düşleri umut üzerine vardı. Doğan güneşin ışığıyla nurlanan yüzlerin, yağan yağmurun, akan suyun, patlayan tomurcuğun, gülümseyen çiçeğin düşleri yeni umutlara gebe.
Bülbülleri, gazel okuyan dilleri görmedin mi Hasan Dağı? Gazel okuyan dilleri görmedin mi Hasan Dağı?